X kare eksi x fonksiyonunun bir noktasında türevi var mıdır? Bunu öğrenmek için evet, grafikte gözüküyor kırılma noktası gibi ama bir önceki short videomda da yapmıştım. Kırılma noktası gibi gözüküp olmayabilir, olabilir. Diğerinde kırılma noktası gibi gözüküyordu ama türevi vardı. Burada da öncelikle bunun amacı yani kırılma noktası değil de olay şu: sağdan soldan türevi var mıdır yok mudur? Ezberlemeden mantığını öğrenelim. X kare eksi x'i önce çarpanlara ayırıyoruz. Nerede artı nerede eksi olduğunu tablo yaparak buluyoruz. Daha sonra bunu parçalı fonksiyon şeklinde yazıyoruz. Yani x birden büyükken pozitif olduğu için x kare eksi x diye çıkıyor. X 0 ile 1 arasındayken negatif olduğu için eksi x kare artı x diye çıkıyor. X sıfırdan küçükken yine pozitif olduğu için x kare eksi x diye çıkıyor. Sonra sağdan soldan türevine bakmamız lazım. Mesela bir noktasından bakalım. X kare eksi x'in türevi 2x eksi 1 malumunuz. 1 koyduğumuz zaman yerine şimdi ne yapıyoruz? Birden büyük yerden yani sağdan türevine bakıyoruz. 1 koyduğumuz zaman 2 eksi 1'den 1 çıkar. Ben oraya yanlışlıkla 2 yazmışım. Sonra eksi x kare artı x'in türevini alıyoruz. Bu da eksi 2x artı 1. Bu da soldan baktığımız zaman bir noktasına türevini aldığımız zaman eksi 1 çıkıyor. Dolayısıyla sağdan ve soldan türevi birbirine eşit olmadığı için bir noktasında türevi yoktur diyoruz.